Bir kebap olmuş üç yüz bin lira.
dört yüz elli lira olmuş.
Değil mi?
Evet.
Ha, haberim yok.
<laughs>
Tabii yani Şimdi otobanda gidiyoruz dümdüz.
Yemekle ilgili.
Hayırdır?
Hı hı.
Dönüşte yapalım.
<laughs> Evet.
Evet abi, görüyorsun.
bu, bu lokum Abicim.
Lokum bu, lokum. Ye beni diyor, ye beni.
<laughs> O zaman ben masaya geçiyorum.
Ye beni.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Adana. Bugün Adana'da soracağız Adana'nın en güzel yemeği nedir diye. E tabi cevabı biliyoruz. Adana kebabı. Ama merak ettiğim şey şu. Bakalım hangi kebapçıyı en çok söyleyecekler? Çünkü Adana'da herkesin damak tadına uygun farklı bir kebapçı var. Mesela Gurme Mori farklı bir kebapçı söyler. Milli Yiyici farklı bir kebapçı söyler. Ben farklı, Ozan Siyah farklı, Ender Mutfak'ta farklı. Herkesin favori kebapçısı farklıdır. Çünkü herkesin damak tadı farklı gelişmiş. Bakalım Adana'da soralım. Adana'nın en iyi kebabını kim yapıyor? Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Adana'nın en iyi yemeği nedir? En güzel yemeği nedir?
Bildiğimiz kadarıyla Adana kebabı.
Kim güzel yapar? Hangi restoran iyi yapar?
Eskiden Onbaşılar diye bir yer varmış. Hala duruyor mu bilmiyorum.
Onbaşılar. Hı?
Evet.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Bir de burada kebap olarak bu tablacıların kebabı çok ünlüdür.
Doğru.
Çok do tatlıdır, iyi yapar onlar.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Saygılar.
Kebap ma mahalle aralarındakiler yapar.
Mahalle.
Adana kebabı.
Kim?
Salaş mekanlar daha iyi yapar.
Bir yer var mı?
Karşıyaka tarafına gidebilirsiniz.
Karşıyaka.
Yamaç tarafı.
Hangisi?
Kebap herhalde.
Hangi restoran?
Tartışmasız kebap.
Hangi?
Kötü yapan yok ya. Adını duyuran hepsi iyi yapıyor.
Eyvallah.
İçli köfte.
İçli köfte. Kim güzel yapar? Hangi restoranda yiyebilirim?
Vallahi onu bilemem, onu arayacaksın.
<laughs> Eyvallah. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
En güzel yemeği Adana kebabı.
Ne?
Vallahi Yaşar var.
Yaşar.
Hasan Usta var.
Hı hı.
Ama Yaşar daha şu anda birinci sırada.
Eyvallah.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte. Kim güzel yapar?
O ses.
Ha, o ses mi? Eyvallah. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Adana kebabı.
Kim güzel yapar? Hangi restoranda yiyebilirim?
Nerede? Yeşil Kapı'da.
Yeşil Kapı. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Kebap.
Kebap.
Kazancılar o tarafa doğru gitsin.
Kazancılar.
Salaş yerlere gitsinler.
Eyvallah.
Ee, Karşıyaka taraflarında güzel yapıyorlar.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Adana'nın en güzel yemeği şırdandır.
Şırdan. Kim güzel yapar? Hangisine gideyim?
Şırdancı Muzo yapar.
Muzo. Nerede Muzo?
Valla bilmiyorum ya.
Tamam, ben navigasyondan bulurum.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Nerede yiyelim? Hangisi güzel yapar? Kaburgacı Yaşar.
Hepsi de güzel yapar. Adana'nın kötü yemek yapan lokantası yok.
Eyvallah. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Kebap da, kebapçı Yaşar Usta'ya gideceksin.
Yaşar Usta.
Yani burada da bir biçer var.
Bir biçer.
Bir biçer var.
Hı hı.
Buraları yapıyor.
Eyvallah.
Adana kebap.
Nerede?
Adana'nın geneli.
Geneli. Evet. Sizin favoriniz var mı? Adana'nın en güzel yemeği nedir?
Adana'nın en güzel yemeği şey Adana kebabı.
Kim güzel yapar? Hangi restoran güzel yapar?
Vallahi şey Kaburgacı Yaşar.
Kaburgacı Yaşar. Eyvallah.
Tabii.
Nedir? Teşekkür ederim. Nerede yiyebilirim? Hangisi güzel yapar?
Bedo.
Bedo. Bedo. Eyvallah. Sağ olun.
Kebabıdır bak.
Kim?
Dört yol kebap.
Dört yol kebap. Eyvallah, sağ olasın.
Kebap.
Nerede yiyebilirim?
Kebapçı Adil.
A, kebapçı?
Adil.
Adil.
Evet.
Ee, peki Adana'da kebap dışında neler var? Hani ben şırdan biliyorum.
Şırdan işte.
Hı hı.
Başka da her, her şey güzel Adana'nın.
Eyvallah. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Kebap deyince lezzetin durağı ve adresi Dört Yol Kebap.
Hı hı. Dört yol kebap. Ben açıkçası dört yol kebabı bir otuz kişiye sordum. İlk kez o dört yol kebap diyen oldu.
Dört Yol Kebap mu muazzam bir lezzet.
Şöyle.
Tavsiye ederim.
Ben e, Adana'daki hemen hemen bütün kebapçılar dört yol dahil yedim. Kuyruk yağlı yapan var. Bir de kaburgadan yapanlar var.
Evet.
Kaburgadan yapanların aroması bana daha lezzetli geliyor.
Zaten Ve zırh kebabı yapıyor.
damak tadı. Değil mi? Ha güzel. Dört yol öyle yapıyor.
Aynen.
Tamam, eyvallah. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Afiyetler olsun şimdi.
Kebap. Burada zamanında bir sürü güzel kebap yapanların hepsi boydan boya güzel.
Nerede?
Hangi kebapçıya otursan en güzel kebap o.
Adana kebabı.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Kebap var, Hasan Usta var, şey var, Beyzade kebap var.
Eyvallah.
Yani hepsi de güzel yani.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Adana'nın en güzel yemeği kebap. Bir e, eyvan kebapçısı.
Ey, Eyvan.
Bir de şey e, bol kepçe.
Bol kepçe. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kolay
Kebaptır, Adana kebabı. Vallahi ben onu söz, bir şey diyemem. Her restoranda yaparlar ama hangisi daha güzel yemediğim için.
He, eyvallah.
Şimdi kriz var.
<laughs> Evet.
Krizden dolayı yiyemiyor, içemiyor.
<laughs> Haklısın, vallahi haklısın.
Yalan mı Eyvallah.
Alım gücümüz düştü. Eskiden kebap para değildi. on beş on beş T L'ydi.
Bir kebap olmuş üç yüz bin lira.
dört yüz elli lira olmuş.
Değil mi?
Evet.
Ha, haberim yok.
<laughs>
Vallahi haklısın, hiç haberim yok.
Saygılar, selamlar. Görüşmek üzere. Eyvallah.
Adana kebap, Eyvan kebap.
Eyvan kebap. Eyvallah, çok sağ ol.
Kebap.
Nerede yiyebilirim? Hangi restoran güzel yapar?
Beyzade.
Beyzade. Çok teşekkürler.
yüzüncü yılda ve Kabasakal'da.
Evet evet biliyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Adana kebap.
Nerede?
Bir dürümcü var, orası çok güzel yapıyor. Oraya öneririm sana.
Eyvallah. Adı ne?
Kolcuoğlu'yuz.
Kolcuoğlu. Eyvallah. Çok sağ ol. Kim güzel yapar? Hangi restoran favoriniz sizin? Hepsi. Teşekkürler.
Kebap.
Hangi restoran favoriniz sizin?
Asya Kebap.
Asya Kebap. Teşekkürler.
Adana kebap.
Hangi restoran güzel yapar? Nerede yemeliyim? Eyvallah, sağ olun. Efendim Adana'da sorduk. Adana'nın en güzel yemeği nedir diye. Kebap dediler. Hangi restorana gideyim dedim. Salaş yerlere gidin yoğunlukla. Adana'nın her kebapçısı güzel yapar dediler. Birkaç isim de geldi. O zaman benim listemle devam. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz birkaç tanesine. Bakalım neler çıkacak. Yaşar abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Aylardır yoksun.
Yıllardır yokum ya.
Yıllardır yoksun.
Abi şimdi so sokağa çıktım, sordum. Adana'nın en güzel yemeği nedir diye. Herkes tabii kebap dedi. Nereye gideyim dedim. Aslında şunu söylediler. Adana'da kötü kebap yoktur. Her yerde kebap yiyebilirsin dediler. Ben özellikle sordum. Favoriniz hangisi? Kime gideyim diye seni söylediler. Ben de uzun yıllardır yanına gelmiyordum. Bir yanına geleyim dedim. Bir de bizim YouTube'da hiç videomuz yokmuş. Onu fark ettim seninle. YouTube'a video hazırlayalım dedim.
Öyle mi? YouTube videosu mu?
Evet.
Evet, Adana'nın en güzel yemeği değil, dünyanın en güzel yemeği kebap.
Kebap, o doğru.
Bu bir gerçek. Bunu artık kabullenmek lazım.
Aynen öyle. Hı hı.
Bunu dünyaya anlatmak lazım. Ha, bazı lobiler araya giriyor. Başka şeyler şey yapmaya çalışıyor ama her zaman söylüyorum, tekrar söyleyeceğim.
Evet.
Dünyanın neresine giderseniz gidin, restoranların yüzde doksanında Adana kebabı vardır.
Kesinlikle.
Ama yüzde ellisinde aynı lezzet, aynı e, herhangi bir, bir yemeğe bulamazsın. Bilmem pizzaymış, bilmem e, makarnaymış, bilmem. Yani anlayacağın bir sürü çeşit var yemeklerin.
Evet.
Onları bulamazsın. Ama yüzde doksanında Adana kebabı bulursun.
Şimdi coğrafi işaret tescilinde farklı bir tarif var. Her ustanın farklı bir tarifi var.
Evet.
Kaburgacı Yaşar'ın doğru kebap tarifi nedir?
Doğru kebap tarifi bir defa etin kaliteli olmalı. Kuzu erkek eti olmalı.
Hı hı.
Bir de Adana kebabının içine kaliteli toz biber ve tuz katılmalı.
Evet, başka bir şeye gerek yok.
Başka bir şeye gerek yok. Zaten lezzet alırsın. Ben her zaman da tekrar söylüyorum. Etten lezzet almak istiyorsan tuz at diye etin tadını alırsın.
Hı hı. Kesinlikle.
Baharat atarsan baharatın tadını alırsın.
Net olarak. A, ha, derler ya Adana kebap acılı olur diye. Adana kebap acılı olmaz. Acı bir ayıp kapatmadır. Sadece renk versin diye hasta toz biber veya acı toz biber konur. bir kiloya on beş gram, yirmi gram oranında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Adana kebabı gerçekten de mesela acılı istiyorlar.
Hı hı.
Evet, acı konuyor içine. Acı konuyor. Ama Adana kebabına tat veren ettir. O ettir. Eti de mesela bizim burada görüyorsun hiç marina yok bak.
Evet. Düz.
Ette hiç marina yok. Terbiye yapmıyorum.
Bir de
İsteyene tuz, toz biber serpip ocağa atıyorum.
bir de adından mütevellit sen kaburgadan kebap yapıyorsun.
Ben kaburgacıyım.
Evet.
Biliyorsun benim eski dükkanda kaburgacı yazdığımda gelip okuyanlar kurbağacı mı?
Bilmez miyim? <laughs> Bilmez miyim? Evet. <laughs> Adının alışmadığı bir kavramdı.
Ve bir şey daha söyleyeyim buradan. İlk TikTok'a girmeme sebep sensin.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Doğru mu?
Hatırlıyorum, evet. Oraya da girmelisin demiştin.
Ben ben insan hakkını veririm.
Eyvallah. Evet.
Gerçekten yani ben kendimi övünüp de ben TikTok'a girdim şöyle oldu. Bana ben TikTok'tan haberim yoktu. Sen geldin dedin ki ne ya Yaşar abi böyle bir uygulama var.
Hı hı. Evet.
Ona girsen hatırlıyor musun?
Çok iyi hatırlıyorum. Buraya hatta masayı bile hatırlıyorum.
Evet, kenar masaydı.
Arka tarafta bir masaydı. Aynen öyle. Evet.
Kaç yıl oldu ona?
Ve abi bizim seninle dostluğumuz, hani festivali hatırlıyorsun.
Evet.
İstanbul'daki ilk Adana Lezzet Festivali'ne kırmadın beni geldin.
İstanbul Festivali'nde izdiham, izdihamı gördün değil mi?
Evet evet çok, yani senin adına oraya festivale çok gelen insan vardı. O da bize çok renk katmıştı.
Evet.
İstanbul'daki bizim Adana Derneği ile yapmıştık.
Evet.
Çok güzel geçmişti. Güzel bir etkinlik olmuştu o da.
Çok
Bir, bir on yılımız var o zaman. Rahat.
var, rahat var, rahat var, rahat var.
Görüşmüşlüğümüz on yılımız var. Abi şimdi ne yapacağız? Ben acıktım. Gittim, gittim röportajlar yaptım.
Burada da burada da burada da şimdi lezzet festivalini yaptık.
Hı hı. Evet, onu da gördüm.
Güzel geçti.
Evet.
Gene izdiham vardı. Allah razı olsun hepsinden.
Hiçbir zaman beni yalnız bırakmıyorlar.
Eyvallah.
Ve gene bırakmadılar.
Hı hı.
Kuyruk aldı başını gitti.
Eyvallah. Ya maşallah dükkan da.
Ya ben onları seviyorum. Onlar beni seviyor.
Evet.
Allah onları var etsin.
Aynen öyle.
Onlar var oldukça ben hep bu noktada olurum.
Hı hı. Ve maşallah öğle saati değil, dükkan şıkır şıkır.
Abi bak şimdi şöyle söyleyeyim sana.
Bizim köfte Cihat'ın dediği gibi, mevlüt yeri gibi.
Bir işi gönülden yaparsan, eğer hakka niyet yaparsan, eğer gerçekten de ben şimdi bu yemeği yiyeceğim ya, bu yemeği ben nasıl yemek istiyorum, nasıl kaliteli yemek istiyorum?
Hı hı. Öyle olmalı.
Kalitesizse yemek istemiyorum ya, onu da başkasına yedirmezsen o zaman kazanırsın.
Kesinlikle. Abi zaten bir marka oldun. Tüm dünya seni tanıyor.
Evet, çok şükür.
Hani Türkiye'de tanıyor da dünyada da tanıyor.
Allah razı olsun. Abi sayenizde, insanların sayesinde ben tek başıma bir şey olamam ki.
E, estağfurullah. Estağfurullah. Sen kaliteli iş yaptığın için öyle.
Çok şükür, Rabbime bin şükür.
E, temiz kalpli olduğun için öyle. Ben hep onu söylerim.
Allah razı olsun.
Temiz kalpli insanların hep yolu açıktır.
Allah razı olsun.
Burada da ha, sizin boru kebabı mı bu?
Ayhan abi görüyorsun. Boru kebabı gidiyor.
<laughs>
Masalara gidiyor şimdi. Masalarda servis olacak boru kebabı.
Eyvallah. Kebap ne kadar abi senin şu an normal kebap?
Normal kebap yüz yetmiş gram dört yüz elli T L.
Hı hı. dört yüz elli T L. Kaburga da aynı fiyatta.
Evet, kaburgası, kuşbaşısı, ciğeri ve salaş yer duruyor.
Ciğeri. Salaş yer duruyor mu? Ha, eyvallah. Salaş yeri burası var.
Evet.
Başka şuben yok.
Yok, yapmıyorum.
Evet. Şu, bu, bu lokum mu abicim?
Evet Ayhan abi görüyorsun, lokum bu, lokum. Ye beni diyor, ye beni.
O eline sağlık. <laughs> Eline sağlık.
Ye beni.
O zaman ben masaya geçiyorum. Efendim geldik kaburgacı Yaşar'a. Kurdurduk masayı. Ben dedim ki usta birkaç kere dolaşacağım. O yüzden fazla bir şey gönderme diye. altı yüz gramlık <laughs> bir e, boru kebabı yapmış ve kaburga eti yollamış. Kendi elleriyle dürümü yaptı. Oldukça lezzetli. Şöyle bir limon sıkmak da istiyorum. Oh. Normal kebabı yüz yetmiş gramdan veriyor. dört yüz elli lira. Bu kaburga bilmiyorum ne kadar daha doğrusu boru kebabı. Onun da fiyatını yazarım. Yavaş yavaş burayı sonlandırıyoruz. Ben masanın keyfini çıkarmak istiyorum. Zira on beş otuz iki ve benim ilk öğünüm. Yani her gün sabahtan akşama kadar yemek yemiyorum. Dolayısıyla burayı bitiriyoruz. Adana turumuz devam edecek. Hem gelen cevaplardan hem de benim yorumlarımda gittiğimiz bazı restoranlarla Adana'nın böyle dibini yaşayacağız bugün. Devam ediyoruz. Sonra Karşıyaka'ya geldim. Burada da Apranti Hoca. Öyle demişlerdi Karşıyaka'ya gidin diye.
Bana bir şiş domates hazır.
Fatih abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş buldum. Baktım geçen gün en son videoyu ne zaman çekmişiz diye beş altı sene olmuş seninle.
Ya çok çok mola vermişsiniz.
Video çekmeyeli.
<laughs>
Evet, uzun süreler geçmiş. Pandemiyi atlatmışız. Bugün çarşıda sordum.
Evet.
Atatürk Caddesi'ne gittim. Böyle bir Çakmak Caddesi'ne doğru gittim. Adana'nın e, e, Adana'ya özgü en iyi yemek tabii herkesin dilinde kebap var. Nerede yiyeyim diye sorduğumda da yarısı hemen hemen Karşıyaka'daki salaş mekanlara gideceksin dediler.
Evet.
Benim de aklıma burası geldi. Burası hem tabii salaş hem de şık bir mekan.
Evet.
Ee, buraya, buraya sana özgü de yemekler var. Evet, kebap yapıyorsun.
Evet ama bir içli köfteyi böyle mangalda sen e, buldun açıkçası.
Evet.
Seni takip etti insanlar. Bir de sende kazbaşı diye bir et var. Yine herkeste olmayan.
Kazbaşı var, kartalbaşı var, o da o da kimse de yok.
Kartalbaşı var. Evet.
Yavaş, yavaş.
Nedir e, bu kartalbaşı, kazbaşı dediğimiz olay nedir?
Şimdi normalde et aynıdır. Böbrek yatağından veya az yağlı isterlerse sırt etinden yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, toklu koyun, erkek toklu koyun olacak. Ortalama kaz başının parçası yüz yetmiş yüz seksen gram. Kartal başının parçası boyut olarak daha büyük iki yüz otuz iki yüz kırk gram. Ben bunu neden öyle yapıyorum?
Ve
Isırdığımız zaman suyu ağzımıza akması için.
hı hı.
Lezzet etin suyundadır. Et parçası küçüldükçe et kurur.
Hı hı.
Biz sulayacağız eti. Isırdığımızda hani e, böyle bir yağlama olacak.
Evet.
Dudakların ağzın parlayacak.
Evet.
Lezzeti suyunda. Ekmeği de bandıracaksın tabakta yiyeceksin.
Hı hı.
Etin suyundan. <laughs>
Evet, aynen öyle. Bir de ben sen yokken bir ara geldim, o kazbaşından yedim.
Evet, doğrudur.
Ee, orada en güzel şey ne biliyor musun abi? Şey ustalığı. O eti pişirmek zordur.
Tabii sanat o ayrı bir ustalık.
Tabii.
Zaten ustalık nerede olur? Şu köfte normalde haşlamalıktır.
Hı hı.
Diğer versiyonunu sunum yapabiliyorsan, lezzetini verebiliyorsan ustalık oradadır.
Evet. Tabii kendine has bir doku yaratıyorsan yemekle ilgili.
E tabii yani şimdi otobanda gidiyoruz dümdüz.
Hı hı.
Hayırdır?
Hı hı.
Dönüşte yapalım. <laughs>
<laughs> Güzel. Senin kebapta da kebabın da böyle. Bundan sonra dediğim gibi şeyde içli köfte de böyle. O zaman ben şey rica edeyim. Bir tane içli köfte rica edeyim.
Tamam.
Bir tane de ister kazbaşı ister kartalbaşı, hangisi hazırda varsa onunla gösterelim. Tamam.
Tamam.
Eyvallah. Evet.
Al ekmeği.
Kartal, kartalbaşı da geldi arkadaşlar. Bakın böyle löp parça bir et aslında. Bir pişirme ustalığıyla doğru yere gelecek ve tadına bakacağız. Şurada da standart kebabını göstereyim.
Ekmek. Pardon, ekmek değil.
Adana'da bir sokaktayız. Burası gerçekten hani sokağın içinde bile dört beş tane böyle lezzet durağı var tek başına. Adana'nın her bölgesinde böyle lezzetli şeyler bulmak mümkün. Kebap gitti. İçli köfteler ızgaralanıyor. Fümeleniyor aslında bakıldığında.
Ver yanına koy.
Daha önceden haşlanmış bu içli köfteler. Sonra bir şekilde lezzetlendiriliyor. Yani iddia ediyorum, benim diyen steakhouse'cu bu eti bu ayarda pişirebilir mi? Bakın düşük ateşte, köz ateşinde ufak ufak pişiyor. Önce sırttan pişti, şimdi içten pişiyor. Bakalım nasıl bir şeye evrilecek. Ben de açıkçası daha önce yediğim için çok iyi biliyorum lezzetini ama ufak ufak da size göstermiş olayım.
Buradan
Efendim ufak ufak Fatih abiyle bir sohbet ediyoruz. Başarılarını konuşuyoruz, gelen şefleri konuşuyoruz. Kazbaşı da bakın nasıl pişiyor. Öf.
Kartalbaşı.
Kartalbaşı pardon, özür dilerim. Şöyle ufak ufak çeviriyor.
Bir tek Adana hazır.
Ağır ateşte. Fatih abi yemeği pişiriyor. Daha doğrusu kartalbaşını pişiriyor. Ben de arada içli köfte geldi. Hemen onun tadına bakacağım.
Şimdi bizim burada herkes, benim annem de dahil olmak üzere haşlama içli köfte yapar. Fatih abi biraz bunu değiştirmiş. Aslında bir bakıma tütsülüyor közde. Dışı çıtır, içi de böyle bol etli bir şeye dönüşüyor. Ufak da bir sosu var. Ondan ekliyorum. Evet.
Tamam.
Adana her sokağında hakikaten değişik lezzetler bulacağım bir il, ilçe, ilçe diyeceğim ya. Bir şehir. Dışı yağlana yağlana pişiyor. Bu sayede kurumuyor ve içindeki etle beraber pişmiş oluyor bulgur. İçi zaten bol etli. Çok lezzetli bir şeye dönüşüyor. Fatih abi yavaş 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 sabırla eti pişirdi. Sonra geldi bak. Bana şifa olacak. Her gün burada belki yüzlerce kişiyle muhatap, yüzlerce kişiyi doyuruyor ve gerçekten işini çok seviyor Fatih abi. Et şöyle. Çok iyi seçilmiş bir et. Kendi yağıyla pişiyor ve orta yağlılıkta çok etin tadını daha fazla aldığınız bir et haline dönüşüyor. Ve gerçekten ustalıkla pişirilmiş. İçi pembe diye çok yakın ve sulu sulu bakın. Tabi dediğim gibi saatlerce tütsülendi. Daha otuz dakika boyunca tütsülendi.
Hani gitti mi niye?
Müthiş bir yerdeyim. Burayı bitiriyoruz. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Ve gecenin sonu. Geldik Koca Vezir Merkezi'nin oraya. Bedo var. Karşısında belli saatlerde açan Naci Dayı var. Ve Şırdancı Kemal var. Buranın üçünde de yiyebilirsiniz. Biz Şırdancı Kemal'de yiyeceğiz. Şırdan koyunun midesinin dört bölümünden bir tanesi. Alıyorsunuz. Bir tane ipi vardır. Onu çekersiniz. İpini çekersiniz. Sonra üzerine kimyon dökersiniz. Sonra alırsınız. Buradan yersiniz. İçi dolma. Adana'da bu sokakta Bedo vardır. Bulursanız Naci Dayı vardır. Bir de burası vardır. Güzel yapar. Burayla beraber üçüncü noktamız oldu. Şimdi dördüncü noktaya doğru gidiyoruz.